Şimdiye kadar bastırdığın her düşünce, görmezden geldiğin her his bir kusur değil, aslında zihninin derinliklerine açılan bir anahtar. İnsan zihni bir labirenttir ve bu labirentin içinde yüzleşmekten korktuğun gerçekler saklıdır. Peki neden bazı durumlar sende güçlü duygular uyandırıyor? Küçük bir yorum, belirli bir kişi, geçmişte yaşadığın bir başarısızlık. Bunlar rastgele değildir. Tam tersine çözülmemiş bir şeylere işaret ederler. Psikologlar buna bilinçaltı diyor. Ancak kadim bilgelik bunu farklı isimlerle tanımladı. Stoacılar, acının kaynağının yaşanan olaylar değil, onlara yüklediğimiz anlamlar olduğunu savundu. Budizm, bağlılığın ve beklentinin insanı sıkıntıya soktuğunu öğretti. Modern nörobilim ise beynimizin bizi acıdan korumak için bazı gerçekleri gizleme eğiliminde olduğunu doğruluyor. Peki ya bu sinyalleri çözmeyi öğrenebilseydin? Tepki vermek yerine gözlemleseydin, kaçmak yerine üzerine gitseydin? Aslında her korku, her rahatsızlık, her öfke seni daha derinden anlaman için bir davettir. Bu, kendini keşfetme yolculuğudur ve cesaret gerektirir. İnançlarını sorgulama cesareti, rahatsız edici duygularla yüzleşme cesareti, kendine anlattığın hikayelerin mutlak gerçekler değil, geçmiş deneyimlerin şekillendirdiği yorumlar olduğunu fark etme cesareti. Bir aynanın karşısında durduğunu hayal et ama bu ayna sadece yüzünü değil, zihninin en derin köşelerini de yansıtıyor. Başkalarında hayranlık duyduğun özellikler aslında sende de var. Sadece ortaya çıkmayı bekliyorlar. Hoşlanmadığın, reddettiğin yönlerin mi? Onlar da bir parçan. Seni tanımak, kabul edilmek istiyorlar. Kendini bütünleştirmenin yolu her yönünü kabullenmekten geçer. Hem ışığını hem de gölgelerini. Bunu yaptığında tepki vermek yerine anlamaya başlarsın. Engel olarak gördüğün şeylerin aslında fırsat olduğunu fark edersin. Hayatı bir savaş olarak değil, keşfedilmeyi bekleyen bir gizem olarak görmeye başlarsın. Bugün kendine şu soruyu sor. İçimde uzun süredir görmezden geldiğim hangi yanım var? Hangi gerçeğimle artık yüzleşmeye hazırım?